bin dokuz yüz seksen beşte yağmurlu bir geceydi. Herkesin uyuduğu o saatlerde yataktan kalktığımı hatırlıyorum. Hayat şartları işte. Bir gece daha geçirecek gücüm kalmamıştı. Memlekete dönmeliydim. İlk önce ayak sesleri duydum. İrkildim. Sonrasında Mehmet Hoca içeri girdi.
Ali hayırdır? Gecenin bu saatinde yolculuk nereye?
Daha fazla dayanamıyorum hocam. Olmuyor. Ne yapabilirim bilmiyorum.
Gel benimle. Ali, bu gaz lambası neden yanıyor? Hı? Hayaller zifiri karanlıkta yolunu şaşırmasın. Kelam yazan kalemler geceye yenik düşmesin diye Ali. Ali, sen öğretmen olacaksın. Işığını paylaşacaksın. Karanlık yolları sen aydınlatacaksın. Eğer bu mukaddes vazifeden vazgeçersen bu karanlıkta kaybolursun. Bu memleketin öğretmenlerin ışığına ihtiyacı var Ali.
Ali o gece gitmekten vazgeçti. Mehmet Hoca'nın sayesinde bir öğretmen, yüzlerce öğrencinin yolunu aydınlatan bir ışık oldu. Ali öğretmenler, Ayşe öğretmenler, Zeynep öğretmenler. Yolumuzu aydınlattığınız için teşekkürler. İlim Yayma Vakfı.